Show T V'nin merakla beklenen Ay Yapım imzalı yeni dizisi Deha, bu pazar akşamı izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Dizi tanıtımlarıyla şimdiden büyük ses getirdi. Özellikle güçlü oyuncu kadrosu ve farklı hikayesiyle dikkat çekiyor. Televizyon izleyicisinin beğenisini kazanan başarılı oyuncu Melis Sezen, dizide özgür ruhlu ve sınır tanımayan İmre karakterine hayat verecek. Melis Sezen, Deha hakkındaki duygularını şu cümlelerle özetliyor. Deha, içimizde sakladığımız en derin gerçekleri açığa çıkaracak, hayatın özünü farklı açılardan keşfetmemizi sağlayacak bir hikaye. İmre ise kendini bulmuş, dişil enerjisiyle beslenen ve hayatın her anını heyecanla yaşayan özgür bir kadın. Onun gücü, kendisini olduğu gibi kabul etmesinden geliyor. Sezen'in bu özgün yorumları, İmre karakterinin izleyiciler üzerinde güçlü bir etki yaratacağının sinyallerini veriyor. Ayrıca dizinin senaryosu Damla Serim tarafından kaleme alınırken, yönetmen koltuğunda Umut Aral oturuyor. Kadroda Aras Bulut İynemli, Taner Ölmez, Uğur Polat ve Onur Saylak gibi başarılı oyuncular da yer alıyor. Deha, Pazar akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Show T V'de izleyici karşısına çıkacak.